Şimdi, şimdi Sivas yangınından, o ateş çemberinden sağ kurtularak ölümün cücelerine inat aramızda olan bir dostumuz var. Sayın Lütfi Kaleli. O size o zamanki ve o zamandan bugüne geçen on yıllık duygularını sanıyorum anlatmaya çalışacak.
Sevgili canlar, benim sesim biraz gür çıkmıyor. O nedenle fazla konuşmayacağım. on yıl önce Sivas'ta Cumhuriyete karşı ayaklanan ve şeriat devletini kurmak üzere örgütlü bir yapıda insanlarımızı katledenler on yıl sonra iktidar oldular. Biz her ne kadar Sivas'ın hesabı sorulacak diye slogan attı isek de bu slogan sokaklardan öte geçmedi. Hesap sormak, birlikte sandığa yansımak ve iktidar olmaktan geçer. Eğer biz bin parça olmuşluğumuzu birliğe dönüştürmedikçe ve sandığa yansıyıp iktidar olmadıkça hesap sormak havada kalacaktır. O bakımdan hepinizi duyarlı olmaya ve seçimlerde mutlak surette birliği sağlayarak sandığa yansıyıp iktidar olarak hesap sormalıyız. Saygılar sunuyorum.